Antalya'nın Manavgat ilçesinde çıkan yangında çoğu vatandaş evlerini ve hayvanlarını kaybetmişti. Büyük yangından zarar görenler için tüm Türkiye seferber olmuş, bölgedeki vatandaşlara yardım ulaştırabilmek var gücüyle çalışmıştı. Fotoğrafı görünce harekete geçti. Yangın felaketinde hem sosyal medyada hem de yardım kuruluşları aracılığıyla yaraları sarmaya çalışan ünlü şarkıcı Demet Akalın, yangında kaybettiği evinin bahçesine attığı yatak üstünde uyuduğu anlarla yürekleri parçalayan Fatma Öksüzoğlu'na ev sözü vermişti. Evin son halini paylaştı. Akalın Fatma teyzeye verdiği sözü tuttu. Ünlü şarkıcı Instagram hesabından Fatma teyze için yaptırdığı evin son halini paylaştı. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com blog test.